Birine de silah alacağım, geldikleri gibi sık amına koyayım. Ha, müziği de açtı.
Ne yapacağız bunlara?
Aha kasap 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 kasap.
Bırak, onu bırak, onu bırak, onu öldüremezler. Hırsız daha hızlı. Gidi kan şuradan. Gir lan arabayla.
Ya gir içeri, patla hepsine tek tek.
Arabayla gir, arabayla gir, arabayla gir, arabayla gir.
Arabayla giremiyor oğlum, manyak mısın sen de ya?
Girer oğlum girer. Ben gelirim kardeş.
Kim varsa sık amına koyayım solda.
Kimse yok ki. Sık amına koyayım, sık.
Tara tara, aa ateş ateş. Ramiz mi ateş mi kimse sık.
Al işte.
Ölmüyor lan. Ölmüyor ki. Öldü mü?
Öyle öyle. Kucakla onu, kucakla onu, kucakla onu, kucakla onu, kucakla, kucakla onu, kucakla onu, kucakla onu. Kucakla onu.
Kucakla denize at ya. Götür amına koyayım, çeksin.
Kucakla, kucakla.
Mermi bas, diğerleri de gelir şimdi.
Abi. Canın hiç, canın armor'ın yok ha. Armor, armor, bas, bas. Slash'to kasaplar siker demedik mi şaşkın? Slash'to kasaplar siker demedik mi şaşkın? Demedik mi şaşkın? Kasaplar siker yazdı adam ya. Amına koyayım senin ben ya.
Vallahi. Slash kasaplar şahsi orospumdur.
Şey yaz, şey yaz, şey yaz, şey yaz. Herrim herrim kerrim kerrim. <laughs> Abi ama herrim herrim yaz.
<laughs>
<laughs> Herrim herrim kerrim kerrim. Kasapların amını.
Arkadaşlar merhaba, dışarı çıkar mısınız lütfen?
Herrim kerrim kerrim ananı sikerim aynen.
Çık de ki çık, silahını beline koy. Polis var çünkü.
Mesela sıkamam.
<laughs> Polise de sıkıyor amına koyayım. Özel mülk, özel mülk, giremezler.
İçine kaç, içine kaç, içine kaç. Canım bir özel mülk.
Slash ya slash to özel mülk. Özel mülk orospu evlatlar.